2, 3, 4, 5. Merhaba çocuklar. Biz bir gün bir deney yapacağız. Tabii ki de bu bizim yanımızda. Ya anneciğim, bunu sen koyacaktın buna.
Efendim? Evet. Deney için malzemelerimiz, evet.
Bir sirke, bir sıcak su, bir de boş şişe, su bardağı, bir pişmemiş yumurta, pişmiş yumurta.
Evet. Sen pişmiş yumurtayı soyabilirsin.
Hı hı.
Soymaya başlayalım.
Niye ben bunu soyabilirim?
Çünkü sen artık büyüdün. Yumurtayı soyabilirsin.
Anne, o zaman ben koyamam değil mi?
Sıcak suyu ben koyarım. Evet, yumurtamızı soyduk. Şimdi Yekta bunu şişenin içine koymayı denesin. Bakalım içine girecek mi?
Evet, sen geldi.
Evet, girmiyor. Bakalım deneyelim. Değil mi? Hiçbir şekilde girmiyor. Sen de bir dene Yekta. Şimdi ne yapalım biliyor musun? İçine sıcak su koyalım. Birazcık da, bir dakika.
Hadi sıcak su koyalım anne.
Tamam. İçine sıcak su koyalım. Bakalım bu sefer yumurtamız içine girebilecek mi? Evet, ben sıcak suyu koyuyorum. Yekta da yumurtayı. Anneciğim yumurtayı alabilirsin eline. Yekta da yumurtayı koyacak. Yarısına kadar, şişenin yarısına kadar sıcak suyu koyduk. Bakalım ne olacak? Vay!
Baba!
Evet. Şimdi bunun sebebi nedir? İçine çekti ya Yekta, düştü. Şişenin içindeki sıcak havanın dışarıdaki havayı içeri çekme isteği. Böylece yumurtamız esnek olduğu için çekme kuvvetine dayanamayarak içeri düşüyor.
Ay babamı çağırırım.
Tamam, babana da göster. Evet, Yekta babasına gösterdi. Şimdi devam edelim. Bu suyun sıcaklığının çok yüksek olması, yani kaynar olması gerekiyor. Çocuklar bunu dokunmasınlar. İkinci deneyimize başlayacağız. İkinci deneyimiz nasıl oluyordu Yekta? Sirkeyi bardağımızın içine koyacağız. Sonra da çiğ yumurtamızı içine koyup 2 gün bekleyeceğiz.
Burasını ne kadar doldurdum değil mi?
Birazcık daha koyabiliriz. Yarısına kadar koyman gerekiyor.
Ay.
Bir şey olmaz. Yarısına kadar koy anneciğim. Koy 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 koy. Hepsini koyabilirsin sirkenin. Sirkenin hepsini koy. Allah.
Evet, onu koyduktan sonra çiğ yumurtamızı içine koyacağız. 2 gün bekleyeceğiz. Ama biz bunu daha önceden yapmıştık. Onu şimdi gösterelim. Evet, size 2 gün önce yaptığımız, yani bir bardağa sirke koyup içine koyduğumuz yumurtayı gösterelim. Bakalım ne olmuş Yekta? Çıkaralım mı? Hazır mısın? Wow, kocaman olmuş. Bakar mısınız? Kocaman olmuş, büyümüş. Burada bir şey alayım. Yumurta şişmiş resmen.
<laughs>
Yekta bir de şey yapalım mı?
Ne?
Masanın üzerine koyalım mı? Nasıl olacak? <laughs> Aa, çok fena olmuş. Yumurta gibi top gibi olmuş. Küçük top gibi olmuş. Şimdi bunun sebebi elastik halini almış olması. Hani yumurta şişiyor, sonra elastik halini alıyor ve biz de böyle top gibi oynayabiliyoruz. Yalnız çok yukarıdan atarsan dağılabilir Yekta. Evet, oyna. Elini üstüne sürme. Üstüne sürme, tamam mı?
Yıkarız mı?
Yıkarız, evet. Üzerimize sürmeyelim. Dur. Bakın beyazlığı burada. Azıcık beyazlığı kalmış ama buradaki beyazlığı gitmiş.
Hemen yapayım mı?
Biz birazcık 2,5-3 gün beklettik galiba Yekta.
Hemen yapayım mı?
Oo! <laughs> Ay Yekta dağıldı. <laughs> Çok oynayamadan dağıttık biz bunu. Bakın zarı elastik bir yapı haline gelmiş. Bakın bu şöyle şu kabuklar, şu sert kabuklar bu şekilde zar haline almış. Ve burada da bu da beyazı. Bunlara bir şey olmamış. Dağıtalım mı sarısını da? Bir dakika. Tamam, dikkatli yap. Hayır, içine bir şey olmamış.
Resmen ben yumurta pişirtiyorum. Bye.
Evet çocuklar, bugünkü deneyimizin sonuna geldik. Başka deneylerde de görüşmek üzere. Hoşçakalın. El salla Yekta. Görüşmek üzere.
Şişmiş ellerimiz.